Efendim bugün size domatesin kralını göstereceğim. Şu anda bu izlediğiniz, gördüğünüz domates, pembe domates. Bizim halk tabiriyle muhakkak bunun bir teknik adı var. Uzmanına sormak lazım ama pembe domates, yayla domatesi bu. Şu anda bu domates zaten Burdur'un yaylalarında çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ne büyük bin, bin bir emek biliyor musunuz bunu yetiştirmek? Gerçekten yakinen biliyorum. Kolay değil. Şimdi bu pembe domates otuz lirayla elli lira arasında tüketiciye ulaşıyor. Ama sorarsanız burada kaç para? Yerinde gelip teslim alırsa, yani burada toparlarsa, burada satın alırsa satıcı, aracı, komisyoncu neyse onlar on beş ile yirmi lira. Yani on beş lira, on altı lira, on yedi lira gibi bir kilosuna ücret ödüyor. Ama işin e, biraz daha ilerisi var. O da hale götürürsen buradan toplayıp yirmi ile yirmi beş lira arasında satılıyor. Komisyoncuya. İşte domatesin güzelliğine bakın. Şöyle gerçekten harika bir domates, maşallah diyelim. Nazar değmesin. Allah sahibine bol kazanç versin. Bizim Turgay Ateş kardeşimiz bu domatesleri şimdi bugün toplayacak. Şöyle bir göstereyim. Maşallah. Çok da güzel kokuyor. Harbi domates işte. Yani o Antalya'da, Kurşunlu'da daha önce de bir video çekmiştim. Onun Antalya'daki bahçesinden. Şimdi yayladaki bahçesinden bir çekmek istedim. Yani ne emeklerle geliyor bu bizim karşımıza, e, soframıza. Gerçekten çok büyük emeklerle geliyor. Şuradan da bir salatalık aşıralım. Salatalık da çok güzel ha bu arada maşallah. O kendisi yemek için tabii bunu e, şey için toplamıyor. E, ekmiyor. Satmak için değil. Onu yapanlar başkaları. Böyle ara ara kendilerine evde, sofrada, şeyde, mutfakta kullanmak üzere dikmişler. Evet, böyle çok güzel Anlamak lazım bu işten. Anlarsan olur. Anlamazsan olmaz. Domates sofralarımızın, mutfağımızın vazgeçilmezlerinden domates. Gerçekten harika bir şey. Domates türü bu. Pembe pembe. Pembiş deriz biz bunlara. Emekler var. Artık şu olmuşlar. Şunlar toplanmayı bekliyor. Hatta bazıları da kendisi kendi kendini toplamış yere, toprağa düşmüş. İşte gördüğünüz gibi bunlar toplanacak. Bunlar da salkım şeyler, çeriler. Daha onlar olmamış. Olacak inşallah. Ondan sonra gerçekten tebrik ediyoruz Turgay kardeşimi. Bu işten anlıyor. Şöyle aralarda bakın pembe pembe ne güzel değil mi? Şöyle göstermiş olayım. Harika bir domates. İstanbul'da, Ankara'da, oralarda kaç para bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Şu anda burası Antalya'ya yüz yirmi beş kilometre. Antalya merkeze. Burdur'un bir Karamanlı diye beldesi. Hemen dibimizde Tefenni var zaten. Burası burada artık tabi havalar çok sıcak. Antalya'da sahilde domates üretilmiyor. Yazları yaylalara geliyorlar. Hem daha organik, hem daha güzel, hem daha lezzetli. Ondan sonra gerçekten Turgay Ateş'i ve eşi Melahat Ateş'i tebrik ediyorum, kutluyorum. İşini iyi yapan insanları çok seviyorum. Emek var işin içerisinde. Birçok Antalya domates konusunda hakikaten oldukça uzmanlaştı. Yani şöyle hoşuma gidiyor bunları çekmek. Ne yapalım? Biz üretmiyoruz ama tüketiyoruz. E bir de böyle gelip görüntülerini alıp siz takipçilerimize, dostlarımızla paylaşıyoruz. Evet, görüyorsunuz şöyle. Gerçekten pembe pembe domatesler. Turgay Ateş'in domatesleri bunlar. Maşallah maşallah. Sabah sabah yürüyüşten sonra böyle bir sizleri pembe domatesleri İzletmek sizlere ve kısa da bir video çekmek istedim. Yayla domatesinden, yayladan şöyle. Sofrada ne dedik? Sofraya ulaşana kadar maalesef emek çok. Gübre fiyatları artıyor sürekli. Efendim ilaç fiyatları aynı şekilde artıyor. yüzde elli geliyor, altmış yetmiş geliyor. Aynı oranda domates fiyatları artsa inanın kimse domates yiyemez. Şu anda elli lira bile işe baktığında, bu emeğe baktığında şey gibi geliyor yani, yanlış anlamayın ama az gibi geliyor. Hesap ettiğinde herkes bu işten şikayetçi. Devlet buna teşvik verse, yani gübreydi, ilaçtı, teşvik verse ne olur? Bu fiyatlar büyümez, yükselmez ama işte yok dolar diyoruz, yok döviz arttı diyoruz. İlacı dövizden alıyoruz ve işte bunların bu emeklerde bazen karşılığını buluyor, bazen bulamıyor. Ama dileğimiz alan da, satan da, tüketen de memnun olmasıdır. Ben sizlere bir pembe domates şovu yapmak istedim. Afiyet şeker olsun. Görüşmek üzere.